Sayın seyirciler, Türkiye'nin en büyük iki tıp fakültesi, en büyük iki sağlık tesisi Çapa ve Cerrahpaşa Tıp Fakülteleri taşınacak mı, taşınmayacak mı tartışması sona erdi.
Evet, geçen hafta bunun ayrıntıları aktarmıştık. İki büyük tesiste bulundukları yerde yenilenecekler. İlk adımlar da atılmaya başlandı. Rektör Yunus Söylet, Profesör Doktor Yunus Söylet bu projede Fatih Belediyesi'nin katkılarının çok önemli olacağını ifade etmişti. İşte şimdi Hatice Demircan'ın yanında Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir, kafalardaki sorulara yanıtları alacağız şimdi. Hatice, söz sende ve konuğunda.
Deniz Bayramoğlu, bugün ilk kazma vurulacak. Şu an biz İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Çapa yerleşkesinin önündeyiz. İlk kazmanın vurulacağı yer ise çocuk sağlığı ve hastalıkları ve çocuk psikiyatrisi anabilim dalı binası yıkılacak. Yenileme çalışması buradan başlayacak ve etap etap 110 dönümlük alan içinde bulunan bütün binalar zaman içinde yenilenecek ve bu yeni projenin sahibi İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü. Ancak senin de söylediğin gibi Fatih Belediyesi'nin çok büyük bir desteği var. İlk kazmayı da bugün Fatih Belediyesi tarafından vurulacak ve yanımızda Fatih Belediye Başkanı Sayın Mustafa Demir var. Öncelikle yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz başkanımız. Saat 11'de kazmayı vuracaksınız. Bu yenileme çalışması etap etap nasıl olacak?
Şimdi 110 bin metrekare Çapa yerleşkesi, 170 bin metrekare Cerrahpaşa yerleşkesi. Bunlar bir bütün olarak düşünülüyor ve 2009'dan beri üzerinde çalışılan bir proje. Yunus Bey, rektörümüz Yunus Bey'in ve arkadaşlarının başlattığı bir proje. Projenin en önemli ayağı mülkiyet problemi vardı. Çapa'da %55 ancak üniversitenin de, Cerrahpaşa'da %75 arsanın üniversitenin de. Şimdi %99 oranında çözüldü.
Mülkiyet sorunu çözüldü.
Mülkiyet çözüldü, bitti.
Proje hazırlandı.
Proje hazırlandı.
Üstelik yurt dışından yurt dışı örnekler incelendi.
Evet. Evet, dünya örnekleri incelendi. Ve aslında burada proje hazırlanırken de öğretim üyelerinin ihtiyaçları, öğrencilerin, hasta çalışanlarının, sağlık çalışanlarının ve refakatçilerinin ihtiyaçları göz önünde bulundurularak gerçekleştirildi. Şimdi burası benim için ayrıca ayrı bir önemi var.
Nedir o önemi de hatırlatalım.
Ben Çapa Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Eşimle birlikte buradan mezunuz. Kızım da burada okuyor. Şimdi bu yıllardır buralarda yaşadık ve hala gözlemliyoruz. Buralar yapılırken ihtiyaçlar ne zaman ihtiyaç oldu oraya bir bina konduruldu. Yani bir bütünlük olarak.
Gecekondu usulü.
Yani gece kondu bloklar kuruldu. Aslında ihtiyaçları bir bütün olarak düşünülmedi. Şimdi projede artık dünya standartları öngörülüyor. Mesela burada 3500 araç kapasiteli otopark var. Cerrahpaşa'da 4500 araç kapasiteli otopark var. Yaklaşık inşaat 1 milyon metrekarelik bir inşaat söz konusu. Ama bunları yaparken bir şeye daha dikkat edildi. Tarihi yarımadanın silüetine zarar gelecek herhangi bir şeye müsaade edilmedi. Binalar estetik, binalar son derece fonksiyonel. Bunları çalışırken bizim desteğimiz oldu şüphesiz.
Rektörlüğün arkadaşları, yani hocanın arkadaşları çok büyük destek verdiler. Proje Anıtlar Kurulu'nda da onaylandı. Şimdi bir başka aşaması işte görüyorsunuz, yıkımlar başlanacak ve sizin de söylediğiniz gibi buradaki ne Çapa'da ne Cerrahpaşa'da hizmeti de engellemeyecek şekilde.
Onu soracaktım. Buraya gelen hastalar mesela şu bir senedir çocuk bölümü kapalı. Çocuk bölümüne gelen Çapa çocuk bölümüne gelen hastalar yine bu kampüs içinde mi tedavi ediliyorlar?
Şimdi bu Çapa Çocuk Sağlığı ve Hastanesi, Sağlığı ve Hastalıkları binası yıkılmadan önce tabii ki Çapa'nın yine kendi içerisinde çözülecek ama daha sonra birkaç tane birden bina yıkılma söz konusu olduğunda da onun başka binalar dışarıdan, Çapa'nın dışından başka binalardan, hastanelerden destek alınacak.
Başka hastane.
Cerrahpaşa için de bu geçerli. Ümit ediyorum hani 4 yıl içerisinde bu görüntüden kurtulmuş olacağız. Sadece İstanbul için değil, Türkiye için çok önemli olan Çapa ve Cerrahpaşa'nın arzu edilen dünya standartlarında bir hizmet verebileceğine inanıyorum.
Ve her şeyden önce depreme dayanıklı değil mi? 99 depreminde bunlar ciddi hasar gördü ve güçlendirilmesi dahi mümkün değil denildi bu binaların.
Şimdi bu binalara para harcamak doğru değil zaten. Yani ben öğrenciliğimden biliyorum. Bir yerden bir yere ulaşmak çok mümkün değil. Öğrenciler bulamazlar. İşte hasta nerede yatacağını bilmez. Hasta refakatçıları bilemez. Yani hakikaten çok kullanım sorunu var.
Kullanım sorunu da var yani.
İşletim sorunu var. Maliyeti çok yüksek. Buranın işletmenin maliyeti de çok yüksek. Hasıl kelam nereden bakarsanız bunların bir an önce yıkılıp yeniden yapılması gerekiyordu. Deprem şüphesi önemli. Ama artık Türkiye'de o bilinç de oluştu. Yani bizim açımızdan evet depreme dayanıklı yapılarla birlikte arzu ettiğimiz şehri kazanmayı arzu ediyoruz. Yani mimarisiyle, süliyetiyle, sosyal donatılarıyla, altyapılarıyla bütün ihtiyaçların karşılanacağı bir yer olacak inşallah.
Ve bunun içinde şimdi tarihi binalar da var. Onlar yıkılmayacak değil mi?
Hayır. Burada bu yerleşkede Çapa'da 8 tane tarihi bina var. Bunların 3 tanesi yok şu anda, yok edilmiş. Cerrahpaşa'da 4 tane tarihi bina var. Bunların da aynı zamanda avan projeleri yapılıyor şu anda. İşte kurulda onay aşamasında. Bu süreç içerisinde tarihi eserlerin o kaybolmuşlar dahil olmak üzere restitüsyon ve restorasyon projeleri hazırlanıyor. Biz onları da kazanmış olacağız tabii ki.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Deniz Bayramoğlu saat 11'de çocuk hastalıkları ve çocuk psikiyatrisi anabilim dalı binası yıkılacak ve etap etap bütün Çapa Tıp Fakültesi yerleşkesi zaman içinde 4 yıl içinde yenilenecek. Bu bölüme gelen hastalar ise yine bu kampüs içindeki çeşitli bölümlerde ya da diğer hastanelerde tedavilerini görmeye devam edecekler. Söz yeniden merkezde.
Hatice Demircan'a çok teşekkür ediyoruz aktardığı bilgiler için. Belediye başkanına da aynı şekilde yanımıza katıldığı için. Şimdi bence dünden beri günün haberi. Konya'da bir vatandaş evi tam 4 kez soyulunca çok ilginç bir yöntem uyguladı. Artık çaresizlikten adamcağız ne yapacağını şaşırmış vaziyette.
Hakikaten yani yazık.
Hırsızlara bu binada çalınacak eşya kalmamıştı, lütfen polis de beni de meşgul etmeyin yazılı bir pankart astı.
Bir değil, iki değil, tam dört kez evine hırsız girdi. O da çare olarak hırsıza pankart astı.
Şu anda evde çalınacak hiçbir şey kalmadı. 4 tane sandalye var, 2 tane halı var yukarıda. Başka hiçbir şey yok.
Trajikomik olay Konya'da meydana geldi. Evine sürekli hırsız giren Mehmet Peker, çaresiz kaldı, penceresine "Bu binada çalınacak eşya kalmamıştır, lütfen polisi de meşgul etmeyin" yazılı pankart astı.
En son hırsızlık Arafa günü akşam 8.30'da kurban bıraktım. Bayram sabahı 10'da kesmeye geldiğimde kurbanın yerinde olmadığını fark ettim.
En son kurbanlık koyunu da çaldırınca hırsızlarla başa çıkamayan ev sahibi pes etti.
Ben devlete külfet olmamasını istiyorum, polise külfet olmamasını istiyorum. Bir hırsızlık olayı oluyor, 4 tane ekip geliyor. Bir asayiş, bir olay yeri inceleme, bir hırsızlık masası, bir karakol. Hepsi üçer üçer evrak dolduruyor. Ben o evrakları imzalamaktan bıktım. Bundan sonra